Sertleştirilen çelikler gevrekleşir, çatlama ve çarpılma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Çarpılma ve çatlamanın iki nedeni var. Birincisi farklı bölgelerin farklı zamanlarda soğuması neticesi artık gerilmelerin oluşmasıdır. Burada bir parçanın dış yüzeyini ve içini ayrı ayrı düşünelim. Kabuk bölgesi 20 santigrat derece olsun. Yani bu çeliği ostenitledik, suyun içine soktuk. Bu kısım 20 santigrat derece geldi. Diğer kısım 200 santigrat derece olsun. 200 santigrat derecedeki bölge 20 santigrat dereceye inerken büzülmesi gerekiyor. Büzülürken dıştaki daha önce soğumuş olan kısmı basıya zorlar. Dış kısım iç kısmın büzülmesini engellediği için de iç kısımda çiki gerilmeleri oluşur. Dolayısıyla malzemenin içinde arkadaşlar bu tip artık gerilmeler daima vardır. Artık gerilme oluşumuna ikinci bir neden ise ostenitin martenzite dönüşmesidir. Ostenitlediğimiz çeliği soğuttuğumuz zaman martenzit start sıcaklığına kadar soğurken büzülür. Burada 0,8 karbonlu bir çelik için bu büzülme eğrisi verilmiş. Martenzit start sıcaklığına geldiğinde yüzey merkezli kübik kristal yapı hacim merkezli kübik kristal yapıya dönüşmeye çalışır.
Yüzey merkezli kübik kristal kafes yapısının yerleşme oranı 0,74, hacim merkezli kübik kristal kafes yapısının yerleşme oranı ise 0,68'dir.
Yani yüzey merkezli kübik kristal yapıda %26 atomlar arasında boşluk var iken hacim merkezli kübik kristal kafes yapısında ise bu %32'dir. Yani ostenitin martenzite dönüşmesi durumunda hacimsel genişleme meydana gelir. Bu hacimsel genişleme burada görüldüğü gibi arkadaşlar soğurken 0,2 kadarlık bir %0,2 kadarlık genleşmeyi gösteriyor. Bu olay da malzemenin içinde artık gerilme oluşumuna neden olur. Bundan dolayı sertleştirilen çeliklerde çatlama, çatlamıyorsa bile çarpılma problemi meydana gelir.